Geldik oyuna arkadaşlar. Şöyle bir 10 liradan biraz spin atmak istiyorum. Bakalım bir görelim neymiş. Ne yapıyormuş. Bir 500 liralık falan bir spin atayım. Sonra baylamaya başlarız. Galiba oyuna sokan o kasa işareti. Anladım. Gibi. Ya normal dog işte bu sanırım ya. Şöyle başlayayım bir 1000 liralık almaya ya. Bakalım ne yapıyormuş. Allah Allah. Çok garip bir şeye benziyor. 1 1 3. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 14 spin. Aynı mantık Dog or Alive'ın şeyin ya, Dog'un. Aynısı sadece tipi değişik. Aa bir dakika, bu ne? Şurada bir olay var. Kulübe atmıyor musun sen ya? Allah Allah. Kulübe yok mu? Bu nasılmış lan? Bir şey atmadı hiç. Attı, tamam. Bu ne oluyor şimdi, yeniden tetikleme falan. <clears throat> 3, 2 tane daha lazım bundan. Gelir mi bilmiyorum. Tamam, bundan geliyormuş. Bunu öğrendik. Tamam. Şimdi bir tane daha atar mı? Attı. Oo, attı. Bakalım ne olacak şu an. Yeniden tetikleme diyor. Ha, 3 free spin veriyor her kulübede. Oo. Bir dakika. Zaten 1000 liralık aldık. 1000 lira ödedik. İyiymiş bu. Oo. Çok iyiymiş. Bu çok iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş bu. Bu güzelmiş. Bunu sevdim şimdi. Bir bin kaçlık alabiliyoruz? 1800'lük var mı? Var. Tamam. Hemen karımızı yok edelim şuradan.
Oo. 9 spin. Az önceki nerede bak şimdiki nerede. Ama belli olmaz. Çok kulübe atarsa çok şanslı oluruz. At başta mesela kulübü, uğraştırma bizi. Arkadaşlar bu el kârı yok ettik gibi ya. Evet, aynen öyle oldu. Hemen bir 2000'lik çakalım. Fazla spin ver lütfen. 9 verme yine. 1 1 güzel 3. Bir 3 daha verir misin? Bir 3 daha hadi lan. Oğlum 2, bir tane daha 3. Oo. Hadi bakalım. Baştan at kulübeyi ya. Güzel. Bir tane at da baştan. Çok güzel. Hemen şimdi peşinde bir tane daha. Hadi oğlum. Güzel. O full line şu lan. Evet, full line. Bir tane daha şimdi. X. At oğlum bir X daha, uğraştırma bizi. 4 spinde bir tane atarsın herhalde. Full line var yine. Hadi. Lan hadi lan, bir tane daha X atacaksın alt tarafı ya. X atacak bir tane atmıyor bak. En azından 500 ayarla kapattırdı. Yani bir 2000'lik daha alırım. Bakalım. 3 güzel. Bir 3 daha peşine hadi. 2 2 veya 3 hadi. Yani bir şunlardan 2 tane geldi mi duruyor, anlamıyorum ya. At kafadan kulübeler hadi, uğraştırma ya.
Hadi oğlum. Yok arkadaş, bu ne ya? Yani ne kadar para oldu? 1700, 1400'lük alacağız. Yani son kez. Ödemiyor yani ya, ne alalım. Ama sanki ödeseymiş güzel ödeyecekmiş gibi bir hissiyat var içimde. 1 1 1 3 bir 3 daha hadi. Ver oğlum bir 3 daha lan. 11 spinde bir şeyler ödeyebilirsin belki. 3 tane X atacaksın sadece ya, hadi. Hadi oğlum. Ama sen böyle boş geçersen nereye atıyorsun 3 tane X'i ya? 4 spin kaldı. 3 tane X'i nasıl atacak? Çok merak ediyorum. Yok olduk. Böyle şuradan mecburen spin atacağız. Böyle atsın bakalım 10 liradan. Belki 10 liradan ne sokar. 10 lira bakalım. Hadi oğlum lan. Sok lan 10 liradan hadi. Belki. Belki hiç belli olmaz. Hadi. Sanırım yok olduk arkadaşlar. Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki videoda şarkı atlarız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.